Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Galatasaray ÇAYKUR RİZESPOR maçıyla karşınızdayız arkadaşlar. Derbiden önceki son
Top doğrudan dışarıya.
sınav mı denir, ne denir ha?
Lig maçı.
Derbiden önceki son sınav Galatasaray için arkadaşlar. Bir puan kaybı olsa çok güzel derbi olur kanka.
Sanmıyorum.
Yani Rize zor maç.
Bence gollü olacak. Gollü maç olacak ama Galatasaray kazanacak.
Ben bir şey söyleyeyim bak. Evet, e, gollü olacak kesin de. Ben bir şey söyleyeyim sana.
Bir maç.
Fener oynadığı gibi oynasın zor maç abi. Ben sadece o kadar diyorum.
Bir şekilde geldi.
Maçtayız arkadaşlar.
Polonya milli takımının savunma arkasına Alisson koşusu var.
Çok iyi lan.
Sanchez izin vermedi.
Dış, dış, dış.
Victor Olawoyin.
Aa, sarı kart.
Oğlum.
Cuesta faul yaptığı maçın ilk sarı kartı Carlos Cuesta'ya.
Ama sarı kanka.
Yani direkt pas verse çok direkt tehlikeli pozisyon olacaktı. Bence güzel bir faul yaptı.
Direkt pas verse harbiden ya. Direkt pas versene ya.
Bilinçli yapmamış ama bu arada faulü de. Ama iyi ki olmuş yani. Pas verse bayağı karşı karşıya ama. Bomboş alan.
Yapma la, yapma la. İşte bu be. Kardeşim rovaşata da çeker. En iyi rovaşatayı Osimhen çeker.
Çok güzel be.
Yapma la, kapat la, yapma la.
Vur!
Ahmet'im düşmüşsün.
Aman aman.
Vur lan! Lan lan! Lan vursana Allah'ım be! Ulan bir düşsün önüme var ya.
Ona çarptı zaten.
Ne? O son şutta sağa doğru gideyim de sola doğru sekse top. Bak tam şurada, bekle bak. Bekle bak.
Zaten hayır dokuza çarpıyor kanka.
Gördün mü? Allah Allah.
Evet, dokuzun sol ayağına çarpıyor ama o kadar sert vuruyor ki.
Açılıyor. Yapma yapma yapma. Çok iyisin lan.
Faul var bu arada.
Hiçbir şey yok, topa müdahale. Hiçbir şey yok kanka, izlersin. Bu, bu, bu çok iyi la kanka. Fena değil yani. Rize'ye göre yani.
Akintola mı?
Evet canım.
İşte ya.
Çok güzel lan. Vur! Vur!
Aklı.
İyi maç oluyor ha.
Ya onunla alakalı değil ki, her şey içmiyor oğlum.
Dur. Ne oldu lan?
Faul.
Bakayım.
Üstüne basmamış kanka.
Kardeşim merdiven olarak kullanmış.
Üstüne çıkmış. Basmamış yani.
Merdiven olarak kullanmış yemin ediyorum.
Şey de öbürü de kucaklamış adam düşmesin ayıp olmasın diye yani.
Ee.
Çok oldu yeri. Aman!
Vur lan! Abi direkten döndü ya.
Şans anı Galatasaray kalesinde.
Lan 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 lan.
Torreira'nın Abdülkadir'in baskısı sonrasında kaybettiği top.
Oğlum direkten döndü ya.
Büyük şans getirdi Çaykur Rizespor'a. Torreira.
Vurdurma lan şu küçük enişteye ya.
Lucas Torreira soluna çekti.
Kapat önünü lan.
Torreira girdi içeriye.
El var, el var.
Kapalı kapalı kanka, kapalı. Sakin ol.
Olawoyin.
Gördüm, ben de gördüm eline çarptığını, kapalı.
Ondan da pas hatası Sanchez.
Şöyle yani.
Frankowski. Meti dönen top yine ani atak şansı sıyrılamadı Frankowski.
Çok güzel oğlum, yapma ya.
Çok güzel lan.
Şimdi topu aldı Abdülkadir.
Anam ikiye tek.
Sola döndü Ali.
Anam ikiye tek koş.
Torreira koş, Torreira koş, Torreira koş, Torreira koş.
Dokunuyor. Sağında Akintola. Akintola
Vur lan Akintola.
Kay kay kay.
vurdu dışarı attı.
Of.
Akintola.
Abi ikiye tek gel. Sen niye top sürmeyip pas veriyorsun, teke teke düşürüyorsun ya? Ne kadar büyük hata bak şurada bak.
Orta alanda Sanchez'in. Çaykur Rizespor oyuncular sevgili seyirciler.
Bekle bak şurada niye pas veriyorsun oğlum, sürsene topu biraz ya.
Galatasaray savunması dengesiz yakalandı istiyorsunuz.
Arkadaşlar ilk yarının sonuna geldik.
İşte Attila Monchi de yanlarında
sıfır sıfırlık eşitlik var. Maç heyecanlı. Rize çok pozisyon kaçırdı. Galatasaray da kaçırdı. Osimhen bir tane karşı karşıya kaçırdı arkadaşlar.
Tarık Mengüç o da sağlık ekibiyle birlikte soyunma odasına
Offside gerçi değil mi?
Herhalde.
doğru yöneliyor.
Offside'dı. İki takım da eşit oynuyor bence hemen hemen ya.
Seyirciler ikinci heyecanı tekrar birlikte olacağız.
Güzel maç oluyor. İkinci yarıda görüşürüz arkadaşlar.
Öncelikle Seyhan Şaşko ve sağına doğru çekti.
Hadi oğlum.
Vurdurma lan.
Roland Şalay. Torreira, Gabriel Sara, Eren'in desteği var.
Açtı ortayı ya.
Baktı ceza alanında dört arkadaşı var.
Güzel. Hadi vur.
Bir kafa vuruşu şansı olmadı Osimhen. İkinci hamle Barış Alper geriye doğru.
Oğlum alın şu topu artık ya.
Atak sürüyor Frankowski.
Hadi oğlum.
Tekrar aldı. Ceza alanında Mithat'ta karşı karşıya.
Hadi ya, ver artık.
Sürüyor Frankowski.
Aç, çok güzel, hadi vur. Gol be!
Gol! Osimhen! Osimhen attı. kırk yedinci dakika Galatasaray bir sıfır önde. Victor Osimhen.
Lan oğlum ilk yarı ne güzeldi ya.
Dakika bir gol bir sayın seyirciler.
İkinci yarıda bulduğu ilk gol şansı Galatasaray'ın golle sonuçlandı. Alisson sola döndü. Ceza alanı içi tehlikeli
Yürü lan. Aç bir güzel orta.
Yapma ama.
ortaya doğru kafa Muslera.
Oğlum var ya.
Havalandırdı ceza alanına doğru.
Ama.
Lan.
Karaman'ın Abdülkerim sonrasında uzaklaştı.
Vurma vurma vurma. Geçti artık ya.
Güzel.
Aptal ya.
Bir kez daha korner, bu kez diğer kanattan. Abdülkadir kaleyi yoklamıştı. Önde gösteriye başladı.
Benim benim dediğim olacak tamam mı? Galatasaray kaybedecek, Osimhen gol atacak dedik tamam mı?
Şimdi, şimdi Akintola ceza alanı
Yok.
Gol be!
Ya!
Gol be!
bir bir oldu.
Alisson!
Dakika. yedi dakika sürüyor Galatasaray'ın gol sevinci.
İşte bu be. Kalbimiz temiz oğlum.
Önce Galatasaray'ın golcüsü, şimdi Çaykur Rizespor'un golcüsü.
<laughs> Yemin ediyorum kalbimiz temiz.
Alisson.
Akintola hazırladı.
İşte bu be.
bir bir.
Güzel maç, güzel maç.
İşte az önce yaşananlar.
Pas hatasını yapan da Apo bu arada.
Taça dışarı kullanıldı. Eren kontrol edememişti. Sıyrıldı içeriye doğru.
Güzel.
Şalay.
Çok güzel oğlum.
Şalay orta hazırladı.
Bomboşsun, güzel orta.
Kaleyi düşündü. Osimhen orada.
Yok yok yok.
Çok zor. Bombeli orta değil ya.
Uzaklaştıran Hoyer oldu.
Bombeli nasıl abi?
Dik orta açması lazım kanka. Düz girecek yani. Böyle dikmeyecek topu.
Üzeri Barış Alper Sara.
Çok tatlı.
Lemina rakip savunmadan döndü.
Vur!
Vuruş.
Ay!
Sara.
Bir an aklım gitti biliyor
Gabriel
Çok iyi
musun?
Sara şans buldu.
vurdu bu arada.
Üstten out.
Bir gerildim yani.
Dedi. Faulü verdi hakem.
Rize'de şöyle bir sıkıntı var. Rize sağ kanattan atak yaptığı zaman dünyalar benim oluyor.
Lemina'nın faulü.
Sol kanattan yaptığı zaman Allah canımı alıyor biliyor musun? Çok fark var iki kanat arasında, böyle kalite farkı var yani.
kırk yedinci dakika Victor Osimhen. Uçuşu var.
Çok iyisin lan Ali Sowe.
Koşunun ardından topu aldı. Akintola'ya kazandırdı.
Çünkü ikisi çok yırtıcı kanka, anladın mı?
Akintola.
Ali Sowe'la bu.
Davinson Sanchez karşısında ceza alanına girdi.
Abi ne yaptın ya?
Sert vurdu dışarıya. Akintola.
Hadi Apo.
Abdülkerim topu da ileride.
Daha git artık ya.
İçeriye Şalay düşünmeye devam.
Ya hayır be.
Bitir!
Şalay vurdu, geçemedi rakibini. Bir sakatlık var, atak sürüyor. Gabriel Sara. Onun vuruşu dışarıya. Korner. Ceza alanına indi. Osimhen yükseldi. Dönen top.
Lan oğlum.
Çok güzel be.
Döndü savunmadan ikinci hamle.
Abi nasıl bir savunmaymış ya.
Frankowski kaleyi yokladı.
Hepten duvar anasını satayım.
Çok güzelsin be. Dön arkaya.
Torreira.
Aç ortayı.
Onun pası Şalay. Orta şans arayacak. Şalay.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Hocam! Nasıl hiçbir şey yok be?
Oğlum topa gelmedim ya. Görmedim, sakin ol göreyim.
Osimhen'in faul yaptığını belirliyor hakem.
Topa gibi geldi bana sadece.
Nasıl hiçbir şey yok ya? Sarı kart bu arada.
Versin kanka faulü. Benim bir günahım şeyim yok. Topa vuruyor ama bak önceden.
Şalay faul mücadelesi ekranda.
Onu yapmasa oradan düşmeye devam edecek.
Bak kanka önce topa değmiyor mu adam?
Topa değil.
Çelme var. Nasıl değmiyor ya?
Döndü arkadaşına.
Çok güzel.
Orta hazırlığı Abdülkerim çevirdi.
El var mı? Bir şey yok mu?
Papanikolaou ters bir kafa dışarıya.
Vur! Allah bir gol atsınlar artık ya.
Üst üste fırsatlar yan toplarda.
İki hafta önce ben Rize'de bunu yaşadım, sen de yaşayacaksın kardeşim, tamam mı?
Abdülkerim çeviriyor. Papanikolaou bir kez müdahale.
Vuracaklar kaçacak. Vuracaklar direkten dönecek.
Gabriel Sara bir orta daha ceza alanına.
Geldi.
Yine ilk müdahale savunmadan Lemina geçemedi savunmayı. Atak sürüyor.
Abi ne savunmaymış bu ya.
Şalay onun ortası uzak bölgeye bir kafa dışarıya. Davinson Sanchez.
Tempo çok iyi ama.
Kanka bir şey söyleyeyim mi bak?
Tempo aşırı iyi.
Tecrübem var diye söylüyorum. Rize'nin defansı çok iyi.
Çaykur Rizespor'da da ilk değişiklik Raşit Ghezzal oyuna girecek.
Yaklaşık üç hafta önce tecrübe ettik bunu yani.
Bilal Palut tekrar Lemina.
Sola doğru.
Derinlemesine pas. Sara dokunamadı.
Ya.
Rizespor'da top kaybı. Sağ kanada açıldı.
Hadi orta.
Barış Alper içeri doğru
Arkadaş.
Orta.
Frankowski çizgide çevirdi. Tarık.
Dönen top.
Kes la kes la kes la kes
Ceza alanına
Çok güzel bir pas be.
la kes la.
Barış Alper ortaladı.
Vur!
Bölge.
Penaltı ver artık be. Adamın beli kırıldı ya.
Penaltı beklentisi var.
Adamın beli kırıldı ya.
Yaşayan Tarık'ı görüyorum. Sara da şu anda yerde. Bandırdı.
Sara'nın beli kırıldı bu arada ya.
Mücadelesi. Yerde buldu kendini Gabriel Sara. Hakeme döndü gözler bu pozisyonda. Zorbay Küçük'e.
Ona penaltı.
İtmiyor ki kanka ya.
Olawoyin.
Ya bırak kanka ya.
Yani eliyle şöyle itmiyor ya.
Sara mücadelesi.
Göremiyorum kanka, bilmiyorum.
Dersin şimdi vardan.
Bir başka açı.
Buna vermez kanka, söyleyeyim ben sana.
Devamında da Tarık Sara çarpışması.
Boşuna bekleme yani. Boşuna bekleme.
Tarık Çetin sakatlandı.
Görürüz.
Barış Alper ceza alanı içinde.
Hadi oğlum.
Geriye doğru pas.
Sezdi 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 kardeşim, yürü.
Ören Şahin mücadeleyi kaybetti.
Lan oğlum. Eli ayağına dolanıyor bunların ya.
Kaybetmiyor Torreira.
Hep yerlilerde oluyor, farkında mısın kanka?
Barış Alper.
Türk futbolcularda oluyor bu.
Kalao karşısında. Frankowski aradan döndü.
Çok güzel be, çok güzeldi.
Şalay kontrolünü sağlayamadı. Çizgi üzerindeki mücadele.
Aferin lan sana.
Korner.
Şalay korner.
Korner!
Mücadeleyi sürdürdü ve takımı için köşe vuruşu
Helal olsun.
beş dakika oradan.
Eren kullandı. Lemina.
dört dakikada oradan, dokuz dakika. Dayanın lan.
Havalandırdı cezalara doğru kafa vuruşu. Tarık'ın son anda dokunuşu. Gabriel Sara kullanıyor.
Hemen mi?
Orta. Cezaları bir kafa üst direk ve top ağlara gitti.
Hadi biraz daha.
Top ağlara gitti. Victor Osimhen yine. Osimhen attı, Galatasaray iki bir önde.
Ya böyle bir gol yok ya. Ne var oğlum?
İki yan top ve ikisinde
Ne var ne?
yüzde otuz dört verdiğin adamdı.
Osimhen imzası.
Olabilir. Ne yapayım yani?
Oran vermiştin ya.
Ya.
Taraftarına koştu Victor Osimhen.
Çok saçma bir gol oldu ya. Ne oldu öyle?
İkinci yarı nefes kesiyor gerçekten.
Offside. Ha.
İşte yakın mesafeden.
Vallahi offside.
Osimhen. Lemina kaleye yönelen top.
Offside görürsün.
Osimhen üst direğin içi ve top böyle ağlara gitti.
Tamam izle oğlum. Bak.
Galatasaray'ın ikinci golü böyle geldi.
Ya yapma ya.
Ne oldu, moralim bozuldu.
Akintola uzak.
Defol git ya.
Rakip Ghezzal. Akintola da uzak bölgede kafayla müdahale içeri doğru.
Yok öyle bir dünya.
Muslera. Olawoyin Muslera.
Otur oturduğun yerde.
Ya kardeşim bir elini kolunu bir çek. Çek elini kolunu.
Üzülme. Üzül. Oğlum sen bu adamları sevmiyordun geçen hafta.
Pozisyon ekranda.
Bu hafta ne oldu? Aşık mı oldun?
Olawoyin'in kafa vuruşu.
Bize oynadıkları gibi oynasınlar oğlum. Oynadılar mı?
Oynadılar kanka bu arada. Hakkını yeme adamların yani.
Ceza alanı Osimhen dokunamadı.
Yapma abicim, ayıp olur millete ya. Bu çocukların bak yıldızı düşmüş.
Tarık. Kasper
<laughs> Osimhen'i gönderelim size.
Papanikolaou.
Yıldız diye koyarsın oraya.
Siz Osimhen'i elinizde tutun da ne kim kimin oyuncusunu kime gönderiyor ama
He?
Şalay dokundu taç.
Türkiye'de kalsa mutlu olur musun? Rakip olarak güçlü olduğu için mutsuz olacağını biliyorum. Ama o Türkiye'de kaldığı için mutlu olur musun? Adam gibi cevap ver.
yani adını ben bilmiyordum daha önce kanka Osimhen'in.
Osimhen'in pozisyonu biraz önce yakaladığı fırsat.
O kadar değerli olduğuna da çok şaşırmıştım mesela.
Savunma arkasına bir koşu başladı ceza alanı üzeri. Kafa içeriye doğru son Son anda Muslera Alisson'dan önce.
Lan! Lan Muslera!
Çok rahat, çok profesyonel.
Beraberliğe çok yaklaştı. Çaykur Rizespor.
Bildiğin kurtardı şu an.
Zekeri indirdi, sola gelmedi.
Cidden aldı bu arada söyleyeyim yani.
Hı hı.
Ters açı.
Direkt goldü yani.
Top biraz daha dikine inse bu arada Muslera'ya doğru gitmese.
Evet. on on beş santim daha düz gitse tutamazdı.
Berkay.
Çok iyi. Aç orta.
Ceza alanında üç, altı oyuncu var. Rizespor'da orta.
Vur!
Gol pozisyonu dışarıya. Gözler hakemde.
Onlar.
Abdülkerim dediğim anda maç bitti. Kazanan Galatasaray. Zirve yarışındaki bu kritik mücadelede Galatasaray Rize'de hata yapmıyor.
Gol olur ama Galatasaray kazanır dedim sana, değil mi? Hatırlıyor musun?
iki bir kazandı Sarı Kırmızılar.
Güzel maçtı bu arada.
İyi maçtı ya, evet.
Victor Osimhen
Güzel maçtı.
on dakika
iki golle
Keyif aldım.
daha dayanamadılar ya.
takımının kaderini belirledi.
Ne diyeyim ben, elinden geleni de yaptılar kanka, bir şey diyemiyorum.
Yaptılar da. Bunun bir üstünü yapsalar zaten.
Aynen.
Çaykur Rizespor'a karşı Süper Lig'de üst üste altıncı kez kazanıyor Galatasaray.
Maçın sonuna geldik arkadaşlar. Galatasaray iki bir kazandı. Dakika seksen altıda attı golle.
Ev sahibi ekip yaklaşık beş ay sonra iç sahada kaybediyor.
Güzel maçtı, heyecanlı maçtı.
Dizinde problem.
Arkadaşlar bu tarz videoları beğeniyorsanız eğer lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ahmet Kutucu, Berkay Özcan hemen sonra bu görüntüyü veriyor.
Kanala abone olup bildirimleri açarsanız size de yeni video geldiğinde bildirim gelir arkadaşlar.
Ve Victor Osimhen.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.